Merhaba değerli izleyenler, kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve bildirim zilini açık tutmayı unutmayınız. Bugün sizlere değişik bir meyve göstermek istiyorum. Ben de ismini bilmiyorum ama böyle ağacımız çalıgillerden, kuavaya benzer gibi. Bizim burada murt dediğimiz, başka yerlerde mersin denilen ağaca benzer gibi ama onun yapraklarından daha büyük yaprakları var. Şu görünen kırmızı meyvesi iri bir kiraz büyüklüğünde. Dış kısmı da böyle görüldüğü gibi küçük küçük dilimleri var. Şu şekilde. Meyve kırmızı. Şurada da biraz meyveleri var. Dalların ucunda. Bu yıl fazla meyvesi yok. Şu görülenler kırmızılar meyvesi. Şöyle. Şurada sarı var. Şuradaki sarı. Şurada meyveler küçük küçük dilim dilim şeklinde. Şurada da bir tane meyvesi var. Üzerinde bu yıl çok fazla bir meyve yok. Böyle çalıgillerden ağacımız. Çok yıllı bir ağaç. Bu meyvenin ismini ben de bilmiyorum.
Böyle küçük küçük, iri bir kırmızı, iri bir kiraz büyüklüğünde meyveleri olan bir ağaç. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.